Evet sevgili izleyenler, Sivas Ekspres Gazetesi ve Sivas İrade Gazetesi ile birlikte hazırladığımız Son Düdük adlı programımıza hoş geldiniz. Bugün bir konuğumuz var. Bu yıl sezon başında kurulan 58 Taraftar Derneği Başkanı Yaşar Yapalı. Kendisi tribün lideri ve Sivasspor'un iç saha maçlarında ekibiyle birlikte takıma büyük destek veriyor. Onların yaşadığı bazı sorunlar var. Onların yaşadığı bu sorunları kendisinden dinleyeceğiz. Sezon başından bugüne takıma kendileri büyük destek verdi. Takımın bütün iç saha maçlarında yanlarında oldular. Yeri geldiğinde destek bulabildikleri yerlerde de deplasman maçlarına da gittiler. Biz ilk önce kendisini tanıyacağız. İlk yayınımıza hoş geldiniz. İlk önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk.
58 Taraftar Derneği nedir? Siz kimsiniz? Bu sezon boyunca neler yaptınız? Sizden dinleyelim.
Öncelikle programımız hayırlı olsun. Hani bu Sivasspor'un zor süreçlerinde hani böyle şeyler görmek bizi mutlu ediyor. Bu sezon hani tribünlerde bir eksiklik gördüğümüz için biz böyle bir yola baş koyduk. Hani genellikle liseli çocuklara yönelik oldu bizimki. Bu çatı altında hani paralar, maralar konusu olsun veya hani bir vizyon geliştirme konusunda olsun bir dernek adı altında toplamaya çalıştık. Bu sezon bizim için çok zorlu bir sezondu. Hem yeni bir taraftar grubu olduğumuz için yeteri desteği alamadık. Hem de yani bilet bulma sorunları yaşadık. Hani deplasmanlara gitme sorunları yaşadık. Taraftarımızın daha çok gençlere yönelik olması, hani çocukları uyuşturucudan, alkolden, sportif faaliyetlere yönetmek gibi oldu. Hani ondan sonra pek dernek adında bir faaliyet gösteremedik açıkçası. Zorlu bir sezon vardı. Hani Avrupa maçı, kupa maçı, lig maçı, bir de sıkıştırılmış. Bir de Allah başımıza bir daha vermesin deprem. Hani o süreçlerde gerçekten işte dernek adına bir faaliyet gösteremedik ama ilerleyen süreçlerde inşallah göstereceğiz. Ben yıllardır tribünün içindeyim. Babam Sivasspor'un kurucularından. Bir zamanda genel kaptanlık yaptı. Onun izinden bayrağı aldık, devam ediyoruz. Hani nereden baksak hani 15-16 yıldır tribünün içindeyim. Ve şimdi biz de abilerimizden gördüğümüzü gençlere iletmeye çalışıyoruz.
Hafta sonu Konyaspor maçı vardı. Sivasspor'da Konyaspor'u 1-0 yenerek kümede kaldı. Aslında ben daha önce de söylemiştim. Taraftarlar için de aslında çileli bir sezon oldu bu sezon. Siz bu sezon boyunca neler yaşadınız? Bir de son maçta işte Konyaspor maçında taraftar gruplarının özellikle sevindiği bir nokta var Sivasspor Store'da. Ama bu hafta Galatasaray'ın şampiyonluğuyla birlikte oraya gidemediniz. Üzüldüğünüz anlar oldu. Çünkü bazı içinizdeki işte Sivassporluyum diyen arkadaşların da Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamana katıldığını gördük. Sizi üzen taraflar da bunlar oldu herhalde. Bunları sizden dinleyebilir miyiz?
Öncelikle tabii biz gazeteci değiliz. Hani siyasetçi falan hiçbir şekilde bizim işimiz gücümüz olmaz. Ne yönetimi eleştirmek, ne futbolcuları eleştirmek, ne teknik heyeti eleştirmek bizim görevimiz değil. Onlar daha çok sizin görevleriniz. Ben sadece tribünde hani maçlarda seyircileri eleştirmekle mükellefim. Şimdi bu sene sezon başında hani Türkiye kupa maçında Trabzon'da zaten ben bu sezonun böyle olacağını ta o zaman anlamıştım ama her türlü mücadeleyi verdik. Ama Türkiye'nin hemen hemen en çok nüfusa sahip bir kent takımı hiçbir şekilde o stadı beleş bilet maç olmadığı sürece dolduramadı. Hani beleş maçta da kimin ne olduğu belli olmadan hani o stada gelip hem bizim tribün grupları adı altında bizim ismimizi lekeleyecek hareketler yaptı. Hem de adamın hiçbir şekilde Sivasspor'la alakası olmayıp o maçlara geldi. Hani çok sıkıntılı bir sezon yaşadık. Ondan dolayı hani biraz Sivas halkına kırgınım. Çünkü hani takke düştü, kel göründü gibi bir laf var ya, hani bir tökezledik. Hemen herkesin ne olduğu ortaya çıktı. Bu Konyaspor maçından öncesi de kesinlikle hani yönetimi veya futbolcular eleştirmek bizim görevimiz değil. Tabii tepkimizi gerektiği yerde gösteriyoruz ama yine de biz bunlardan tribüncü olarak kaçınıyoruz. Biz seyirci de değiliz. Biz geliriz sadece takımımızın, doğduğumuz kentin, şehrini, takımını destekleriz. Konya maçı öncesinde çok stresli bir hava vardı. Ben açıkçası stadın full dolacağını tahmin ediyordum. Çünkü geçmişimizde de böyle bir küme düşme mücadelesi gösterdik ve o zaman o stat full doluydu ve düştüğü halde yine de son derece desteklerimizi gösterdik.
Yani ben bir mesela Gençler Birliği maçı hatırlatıyorum düştüğüm sezon. 2-1 son dakikada penaltıdan attığımız gol vardı. Atıf yerde kalmıştı. O maçta tribünler doluydu. Bizim için kader maçlarından biriydi. Kazandık ama sezon sonu yine de küme düşmüştük. Ama Konyaspor maçında yani yaklaşık 5000 kişi vardı tribünlerde. Ama işte bir kısmı işte valilikle birlikte gelen çocukların oluşturduğu bir topluluktu. Gerçekten ne eksik var yani bu tribünlerin dolmamasının nedeni hani sadece taraftarlar grubuyla mı olabilecek bir şey yani?
Ya işte biz bunun sorununu aslında hani çekirdekçi diye hitap ettiğimiz bir ekip vardı. Bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, amcalarımız artık gelmiyor derken artık yavaş yavaş miladını dolduruyor onlar.
Artık onlar da gelmiyor.
Bu sefer alttan ekip gelmiyor. Gelen ekip zaten maraton işleri güçleri rast gelsin. Hani yine her maç gelmeye çalıştılar, ettiler ama Büyük maçlardan, hani büyük maçlardan, derbi maçlardan, bize göre derbi maçlardan hariç hiçbir Anadolu kulübüyle oynadığım maçta tamı tamına seyirci sayısından memnun kalmadık. Bu hani takımın gidişatından olabilir, yönetimi eleştirilerden olabilir ama kesinlikle ne olursa olsun takımımızı yalnız bırakmamamız lazımdı. Çünkü bu takım bu sene gerçekten çok zorlu bir süreçten geçti. Kadro kısıtlı, artı hani çok maç oynaması gerçekten hem takımı hem de tribünleri aşırı derecede yıldırdı. Yani şimdi şurada Avrupa'nın en iyi takımlarından biriyle oynuyoruz, yeniliyoruz diye yönetime veya futbolculara kızıyoruz. Hani aslında çok gereksiz bir şey. Yani bizim de evet.
Yani Fiorentina maçında yani Sivasspor'un Fiorentina'nın bir tane futbolcusu Sivasspor bir takım kuruyor. Ama maçta işte 3.
Aynen öyle.
4. golü yiyince yönetim istifa, işte futbolcular ıslıklanıyor. Aslında olmaması gereken bir şey yani Sivasspor'un zaten boy ölçüşeceği takım Fiorentina değil.
Aynen öyle. Bir de işin enteresan tarafı hani grubu geçmişiz. Yani Avrupa'da bir Sivas ismi duyulmuş. Hani sorsan Sivasspor'uz yani.
Son 16 turda oynuyorsun bir de.
Evet. Hani zorlu bir rakip. Hani orada çok güzel bir top oynamışız. Hani penaltı golüydü yanlış hatırlamıyorum. Yok, özür dilerim. Hatalı bir gol yemiştik. Evet, hatalı bir gol yemiştik.
Kornerden gelen bir topta hatalı bir gol yedik.
Hani şimdi bakıyorum hani
Burada da öne geçtik 1-0 yani.
işin gerçek tarafı biz Avrupa'ya baştan karşıydık. Çünkü bu duruma geleceğimizi biliyoruz. İnşallah eleniriz diyoruz. Avrupa'da yeniyoruz. Burada geliyoruz, yeniliyoruz. Bizim de için zor bir sezon oldu. Sürpriz oldu açıkçası. Ama yine de Sivasspor'a yeteri değerin verilmediğini düşünüyorum. Çünkü bu şehir gerçekten çok önemli maçlarda veya Sivasspor'un zorlu günlerinde yanında oldu. Ama kesinlikle pazar günü yanında olmadı. Ben pazar günü çok enteresan şeyler yaşadım. Normalde biz normal galibiyet coşkumuzu hem kümede kalmamızı istasyonda bağırarak hani Sivasspor Store, yani orada bir yazı var sonuçta. Ben o yazının orada malum İstanbul takımının bayrağının sallandığını gördüm. Hani emniyet ekipleri bizi korumak için olsun oraya sokmamaya çalıştı. Biz biraz direndik. Onun için bir sürtüşmeler oldu. Hani onları da anlıyorum. Çünkü bir polis bana diyor ki %100 haklısınız diyor. Ama bizim elimizden bir şey gelmiyor. Sizi buradan göndermek zorunda.
Ya tabii Allah korusun yani iki taraftar karşılıklı gelse belki birinin canı yanacak yani.
Ha, aynen öyle. Şimdi biz de hani diyoruz ki hani oraya bari mi bir çevik kuvvet koyun. Biz her zamanki olduğumuz yerde kendi eğlencemize bakalım. Hani bizi oraya dahi sokmadılar. Önemli değil. Ben bunu bir emniyet ekibine kesinlikle yıkmıyorum. Ben tamamen bunu Sivas halkına yıkıyorum. Ben tek başıma o kadar grubun içine girdim. Hani çünkü buradaki Galatasaray faaliyetlerini gösterenler de arkadaşımız. Hani onlarla konuşalım dedim. Hani yarım saatte olsa, bir saatte olsa anlaşalım, dağılın. Hani çünkü bu süreçte depremzedeler var.
Çünkü en çok geldiği şehirlerden biri Sivas. Onlar olabilir dedik. Daha çok aileydi zaten. Hani bir birey veya bir genç değildi. Hep aileydi. Eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelen insanlardı. Öyle bir tepki göstermedik. Ondan sonra hani bizi ötelemeye başladılar. Hani kendi memleketimizde şey gibi mülteci konumuna geldik. Bizi bir oradan oraya gittik, bir oradan istasyondan kesinlikle çıkamıyoruz. Çünkü hani polisler bizi korumak için ama bu sefer de karşı tarafın bize saldırdığını gördüm. Bir de hani ben o işlerine girdiğimde kendim benimle beraber bir sene bağırıp tribünde bir sene bağırıp orada Galatasaray diye bağıran arkadaşlarımı gördüm. Bu da kolumuzu kanadımızı kırdı. Bayrak satan abiye diyeyim ki abi diyeyim bura bak memleket. Sen bugün dedim Sivasspor maçına gelmedin. Ben seni tanıyorum dedim. Gelmedim burada hani Sivasspor atkısı satan adam burada Galatasaray bayrağı satıyor dedim. Ekmek parası dedi. O zaman abi dedim ver elindekilerini dedim ben alayım dedim. Kendi paramla aldım o bayrakları sakladım. Arkamı döndüm adam yine bir top almış gelmiş. Hani bir de şey diyor yani bize çok komik bir şey. Siz diyor bayrakları arabalardan alın ben tekrar satayım. Yani herkes bir çıkar peşine düşmüş. Yani Sivasspor bir çıkar takımı değil. Sivas'tan başka hiçbir faaliyet hani yok ya, Sivasspor'dan başka hiçbir şey yok Sivas'ta. Yani bu takım küme düşse zaten 6 Haziran'da da olağanüstü kongremiz var. Yani oradan inşallah güzel sonuçlar çıkar. Çünkü bu takım tepe taklak gitme riskinde. Çünkü bir borç batağına battık gidiyoruz. Hani öyle bir büyük bir şey değil ama çözülebilecek bir şey ama inşallah bundan sonraki süreçte onların önüne geçeriz. Yani Sivas halkına sadece tek kızdığım nokta ya hani Allah etmeyeydi. Hani söylemek bile çok zor. Küme düşseydik de bu kutlamalar yapsaydık kesinlikle Sivas gerçekten çok karışırdı. Çünkü bu hazmedilemeyecek bir şey. Oradan malum taraftarlara bize kötü sözler edildi. Hani biz karşılık verince polis tarafından tepki gördük. Ondan sonra ne bileyim işte hiç yakışmadı. Bu hareketler bize yakışmadı. Bu takım sahipsiz değil. Kesinlikle sahipsiz değil. Her türlü her zaman yanındayız. Çünkü ben çocukluğumdan beri bu takımın tribünlerindeyim. Deplasmanda çile çektik, aç kaldık. Burada hani kavgalar olsun, hani şeyler olsun, tezahüratlar olsun, her türlü her şeyde, her şekilde yanındaydık. Ama kesinlikle bu takım sahipsiz değil. Ben şu tuhaf olaylar da oldu. Ya Sivaslı adam ya. Adam Sivaslı Galatasaray bayrağını almış. 16 yaşındaki çocuk Sivassporlu. Çünkü biz alttan yetiştirmeye. Çünkü üstün koptuğunu gördük. Yani alttan Sivasspor rengini aşılamaya çalışıyoruz.
Çocuk küfürleşme oldu. Adam 40-45 yaşlarında gözümün önünde oluyor. Çocuk bayrağa saldırışın 16 yaşındaki çocuğun burnunu kırıyor. Hani bunu yapan Sivas'ta yapıyor. Bir de bunu yapan Sivassporlu taraftara yapıyor. O gün sosyal medyayı açtığımda Sivas'ta adam Sivasspor'u eleştirir konuma gelmiş. Hani Sivas herkes işte tabii herkes eğlencesini yaşayabilir ama bizim de hakkımız. Bizim oraya gidip bizim de bağırmak hakkımız. Sizin bize kötü söz çünkü biz Galatasaray'la maç oynamamışız. Yani bu arada gerçekten Türkiye'de iki şehirde kurulmadı şey. Şampiyonu kutlaması iki şehirde yapılmadı. Onları da gerçekten tebrik ediyorum. Trabzon ve Eskişehir. Bundan hariç bütün Türkiye'nin illerinde kutlandı. Buna biz karşı çıkamayız. Ha, elimizden gelen her şeyi yaparız ama bu
Ama sanki bu sezon biraz daha yani önceki yıllara göre bu sezon yani gerçekten yani önceki yıllarda çok fazla böyle bir işte daha önce işte Fenerbahçe, Beşiktaş şampiyon olduğunda meydanda böyle bir kutlamayı ben daha önce görmedim yani. Bak ben de yani haber yapmak için oradaydım. Hani Galatasaray da daha önce şampiyon oldu. Galatasaray'ın bu şampiyon olduğunda da böyle kutlamalar hiç görmedim. Bu kadar yoğun bir kutlama görmedim.
onun sebebi işte zaten hani plakaların çoğu 58 olmasına rağmen hani bunun gerçekten sebebi dışarıdan gelen memur kesim ve depremzedelerdi. Hani zaten diyorum ya hani kolumuzu kanadımızı kıran şey bu oldu. Depremzedeler için buna göz yumduk. Yani yine bir Sivas'ta böyle bir topluluk var ama bu kadar değil kesinlikle.
Yani çok 10 kişi 15 kişi oluyordu yani. Yani diğer takımlar da şampiyon ama yani İstasyon Caddesi kilitli, hatta bir noktada ambulans bile geçemedi yani artık yani ambulans yolu yarı yarıya çünkü acil sirenle gidiyordu bir de.
Evet.
Büyük ihtimalle vakaya yetişiyordu, bir hasta yetişiyordu, o bile geçemedi yani.
İşte dediğim gibi hani depremzedelerin çoğunluğu, hani Sivas'taki o kesimin birden çoğunluğu. Ya bir de Sivas'taki insanlar, aileler artık çocuklarına Sivasspor sevgisini değil, İstanbul'un malum takımlarını şey etmeye başladı, aşılamaya başladı. Yani biz çoğu zaman da hani istasyonda olsun, Atatürk Caddesi'nde olsun geçtiğimiz zaman küçücük çocukların boynunda Fenerbahçe atkısı, Fenerbahçe forması bunları görüyoruz. Hani biz cahil bir insan değiliz. Kesinlikle buna karşı herkes istediği şeyi yapabilir. Ama gerçekten Sivasspor seyirci açısından çok kötüye gidiyor. Stadımız büyüdü ama seyircimiz küçüldü. Normalde eski statta hani stat dolardı. Kapıda büyük bir yığınlık olurdu. O maç bitene kadar da o yığınlık dağılmazdı. Bizle beraber hani son dakikada olsa stada girmeye çalışırdı. Şimdi açıkçası bir de şöyle bir sorun da var Sivas'ta. Kesinlikle hani normalde bunları konuşmak doğru değil. Ben bir sezon boyunca 11 milyara yakın bir destek aldım. 11 milyara yakın destekte ben 70 tane gencimize Passolig çıkarttım. Yani bu da nereden baksan bir 6,5-7 küsurat falan yapıyor. Artı koreografi yaptım. Bu koreografinin fiyatı da 20 bin liraya yakın oldu. Artı deplasmanların toplam bize maliyeti 15-20 bin lira oldu. Çünkü çocuklar orada yemek yiyor, biletlerini alıyoruz, şunu yapıyor. Bunların tamamen bizim kendi oluşturduğumuz yönetimimizin cebinden çıktı. Hani hiçbir şekilde hiçbir yerden destek almadık. Sadece aldığımız kuruluş amacında 10 bin lira destekle bu şekilde yola çıktık. Ya hiçbir odalar olsun, iş adamları olsun hiçbir şekilde taraftara destek verilmedi. Esnafları bu sefer bu senelik göz yumuyoruz. Onlar da biraz sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Hani esnaflara kesinlikle gitmedik bu sene. Ama her kapıdan boş döndürüldük. Bu bizi çok üzdü. Hiçbir şekilde ben bu sene dernek için Sivas'ta bir dükkan bulamadım. Hani önce belediyeyle konuştuk, valilikle konuştuk. O ara deprem meprem oldu. Daha gitme ihtimalimiz olmadı. Biz kendimiz bulmaya çalıştık. Kira kontratını getir diyor. Kira kontratını alıyoruz. Ondan sonra birileri aklına giriyor. Bunlar tribüncü, bu dükkanı şöyleler. Halbuki öyle bir şey yok. Biz orada çocukları dediğimiz gibi uyuşturucudan, alkolden, onların mesela vakit geçirebileceği bir ortam sağlamaya çalışacaktık. Yani yine yapacağım onu. Bir şekilde yapacağım. Alttan gireceğim, üstten çıkacağım, o derneği açacağım ama kesinlikle en az 7-8 dükkandan boş döndürüldüm. Veya adam hani onu demek yerine örnek veriyorum 5 bin liralık dükkanı bize 20 bin lira dedi. Hani bilmiyorum, bize karşı biz hani terörist değiliz. Çetemede de değiliz. Sadece bu maçlarda bir araya gelen Sivas insanlar.
Sivasspor'a gönül vermiş insanlarsınız.
Normalde biz de sizler gibi insanız. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Ama bizim de cebimizden bir yere kadar olabiliyor. Normalde ben öğrenci adamım. Hani nereden baksan Sivasspor'a harcadığım para. Ya hani paradan öte bir gençliğim gitmiş. Canı sağ olsun. Yine kesinlikle bunu şey yapmıyorum ama ya insanların da hiç değilse bize bir kapı açmasını istiyorum. Hani oraya gidiyoruz olmuyor, buraya gidiyoruz olmuyor. Her yerde dışlanıyoruz. Çocuk tıp maçlara gidiyor diye hocası dersten bırakıyor. Bunlar çok bize şey gelmeye başladı. Hani başka şehirden tribüncüler geldiği zaman ağırlayacak hiçbir yerimiz yok. Biz onlara gidiyoruz, derneklerinde oturuyoruz. Halbuki o dernekleri işte kamu kurumlarından sağlanmış. Bizde o yok yani. Çünkü Sivas'ta da bir taraftar gruplar arasında parçalanma var. Biz bu sene onu açtık, birleştirmeye çalıştık. Bilmiyorum hani bu süreç iyi bir sürece gitmiyor. İnşallah şimdi pazar günündeki olaydan sonra da kesinlikle bizim yanımızdaki çocukların aileleri de buna artık karşı çıkmaya başlayacak. Bizim yanımıza göndermemeye çalışacak. Çünkü kimse çocuğunun kötü olmasını istemez. Ama kesinlikle biz en ufak bir taşkınlık yapmadık. Sadece bize karşılık verenlere karşılık vermeye çalıştık.
Taraftar grupları olarak da bunu durdurmaya çalıştık. Ama bunlar gerçekten mide bulandırıcı şeylerdi. Kesinlikle Sivas halkına yakışmadı. Ha depremzede olsun, hani dışarıdan gelen memurlar olsun, bunlara eyvallah ama Sivas halkına yakışmadı. Çünkü niye diyecek olsanız ben çok adam gördüm. Hani yakasını tutup bir baktım arkadaşım, yakasını tutayım, bir baktım komşum. Hani hiçbir şey diyemin, arabada bakıyorsun bayrak sallıyor, bir bakıyorsun şey yapıyor. Hani çok kötü bir gündü. Çocukları zor sakinleştiriyoruz. Ya 16 yaşındaki çocuk şehrini savunmaya çalışırken 40 yaşındaki adam şehrini savunan çocuğu, hani bu memleketin ekmeğini yiyip ekmeğini yediği şehri savunan çocuğun burnunu kırdı. Daha ötesi bir tane bayan söyleyeyim, hani biber gazı sıktı çocuklara. Yani çok tuhaf şeyler yaşadık. Spor şube işleri güçleri rast gelsin. Bu sene bizle beraber onlar da çok çile çekti. Yani bizle beraber istasyonda sürünüp durdular. Yani haklısınız, bizi korumaya çalıştılar. Ya bir de şöyle bir şey oluştu. Şimdi Çevik bizi etrafa çevirince biz hiçbir yere kıpırdayamaz olduk. Yani abi diyoruz hani çocukları yavaş yavaş dağıtıyoruz. Hani beşer onar gönderiyorum. Nasıl ediyorlarsa bizi geri topluyorlar bir araya. En son büyük otelin orada iyice biz sıkıştık. Hani hiçbir şekilde artık biz zaten bağırma şeklimiz küme düşmedik diyeydi. Onu bile bağırmıyor. Sadece gitmek istiyoruz. Hani bu artık midemizi bulandırdı. Çevik bizi bırakmadı. Bu sefer de Galatasaraylılar saldırmaya başladı. Hani bu da yetmezmiş gibi bizim üstümüze kortej yapıldı. Yani çocukları sakinleştirmek, bu sefer onların açısından da biz kötü duruma düşüyoruz. Yapın desek emniyet açısından kötü duruma düşüyoruz. Çok zorlu bir süreçti. Yani ben bu kesinlikle bunu Sivas'a yakıştıramadım. İnşallah seneye güzel bir sezon olur. Sivas halkı ne olduğunu farkına varır. Kendilerine çeki düzen verir. Yani bu takım küme düşse veya bu takım hiç olmazsa yani Sivas'ta yapılacak hiçbir faaliyet kalmaz. Çünkü yok yani Sivas'ta yapılabilecek tek şey Sivasspor. Bunun değerini de bilmemiz lazım.
Çok teşekkür ederiz o söylediğin bütün kelimelerle ilgili, Sivasspor'la ilgili. Evet sevgili seyirciler, işte aslında Sivas'ın hep söylediğimiz gibi Sivas'ın en büyük markası Sivasspor'dur. Hep birlikte işte taraftar grupları ile birlikte hem biz basın mensupları hem il protokolümüz hem vatandaşımız hem esnafımızın Sivasspor'a sahip çıkması gerekiyor. Olan bir genel kurul var. Bu genel kurulda ne gibi bir karar çıkacak bilmiyoruz. Yeni yönetim devam edecek mi? Başka bir yönetim mi gelecek? Henüz bununla ilgili bir bilgimiz yok. Bununla ilgili de işte her şeyi hep birlikte göreceğiz. Bu yüzden de bu sezon artık bitti. Gelecek sezonda inşallah Sivasspor'a tribünlerde daha kuvvetli bir şekilde sahip çıkılır diyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.